Arkadaşlar merhabalar hepinize, gel böyle delikanlı. Hepinize sevgiler, selamlar. Bugün Balat'ta Kobra Murat'ın evinin oradayız. Evinin önündeyiz gördüğünüz gibi.
Evet.
Ee, ve buradan Kobra Murat'la da biraz önce görüştük. Ankara'da konserdeymiş. Kendisine sevgilerimi, selamlarımı sunuyoruz. Yanımızda Türkiye'nin işte yeni starı var. Eren Karayılan. Benim de çok sevdiğim böyle bir kardeşim, bir dostum Eren Karayılan. Şimdi Eren'cim,
Ee, bu arada biraz yoruldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bak e, buraya oturdum. Buraya oturdum. Gerçekten buradan bir daha kalkmayacağım artık.
aynen. Delikanlı biraz yakın plan çekelim. İkimize görüyoruz değil mi? Şimdi Eren'cim, buradan sevenler için Kobra Murat'ın evinin önünde süper parçalar patlat. Herkes YouTube'da, TikTok'ta herkes seni izleyecek. Evet. Alkışlarımız Eren Karayılan için. Alkışlıyoruz. <laughs> Aynen.
Kıvranırsın acılar içinde, kendin ağlar, kendin seversin. Hiçbir şey gözüm görmez olur. Dünyaya perde çekersin, parçalarsın kendini, ayırtarsın yerini. Gerçi bile bile kabullenemezsin gittiğini.
Biraz volüm yükseltelim herhalde ya. Bir şey olmaz.
Yar yanımdayken aşk dışı, kuş yuvası gibi ev dışı, ayrılık girince araya, yar dedin ölüm döşi. Yar yanımdayken aşk dışı, kuş yuvası gibi ev dışı, ayrılık girince araya, yar dedim ölüm döşi.
Evet.
Şey mi dostum?
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz çekime. Bitirmedik değil mi çekimi? Eren'cim <clears throat> son bir şarkıyla böyle e, final yapalım. Hangi şarkı olsun? Yine sevenlerinin çok sevdiği bir şarkı. Hangi şarkıyı söyleyeceksin içinden gelerek böyle?
Son kez söylüyorum sana, dön bana, sar beni kollarına.
Alkışlar.
Hadi hep beni seveceğini söyle ve rahat rahat öleyim yollarına.
Çok iyi abi.
Son kez söylüyorum sana, dön bana, sar beni kollarına. Hadi hep beni seveceğini söyle ve rahat rahat öleyim yollarına. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, artık yayınımızın sonuna geldik. Eren Karayılan'a çok teşekkür ediyoruz. Kobra Murat'ın evinin önünde sevenler için harika şarkılar söyledi. Ee, senin ismin neydi?
Arşın.
Arşın'a da çok teşekkür ediyoruz. Ve kameramanımız
Ar- Arıç'a, Arıç'a hoş geldin diyoruz.
Berat.
Berat, kam- kameramanımız Berat'a da çok teşekkür ediyoruz.
Arıç. Arıç.
Ve adını bir daha unutuyorum ya.
Arıç.
Arşın.
Arşın, ha, Arşın değil mi?
Arıç, Arıç. Gerçek ismi Arıç.
Arşın ve Berat'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Yok Arşın Arşın.
Kameramanımız Berat'a. Harika bir çekim oldu.
Bize size teşekkür ediyoruz abi.
Evet, sağ olun. Arkadaşlar yeni videolarda, yeni çekimlerde görüşmek dileğiyle.
O zaman yeni videolarda görüşmek üzere ha.
Evet, bu arada tabii Eren Karayılan'la da biz Eren Karayılan'la da biz Don, Don Corleone ve Eren Karayılan'ın maceralarını çekiyoruz. Ee, yakında YouTube Şener Bozbey İstanbul Sesi'ni izleyeceksiniz. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.